Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size robotumun yaptığım için gösteremedim. Ayrıca kuşumu da tanıtamadım. Şimdi hepsini yapacağım. Böyle robotumun kafasını falan yaptım, çizdim. Aldım onu, kalbimi yapıştırdım. Kanatları yapıştırdım. Buraya Robot Akademi, buraya kahverengi kalemle noktalar yaptım. Süs olsun diye. Böyle en sevdiğim oyuncağım Fransa'dan gelen. Bu çok güzel bir oyuncaktı Fransa'dan.
Onun adı neden?
Adı galiba bilmiyorum ama
Miles Morales galiba.
Ben
Bakayım.
buna siyah Spider-Man diyorum. Abi şimdi sırası değil.
Ver bir bakayım ben de.
Hadi abim de baksın. Arkadaşlar, o sırada ben de söyleyeyim.
Arkadaşlar, adı Miles Morales.
Arkadaşlar, kuşumuzun adı Limon.
Nasıl olmuş birazcık şey yapmış evet.
Şimdi Limon tanıtalım abi. Bırak onu. Arkadaşlar, bu kuşumuz Limon. Çok tatlı bir kuş.
Merhaba Limon. Merhaba de bakalım.
Gerçekten ama hasta. Bakın robotlarım.
Hasta değil.
Uğur abi söylemişti hasta böyle. Robotlarım var. Şu da var. Bir de artık bunu da koyuyorum. Bunu da koyarak 5 robot yapmış oldum. Bu robotları asla yanımdan ayırmıyorum. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.